Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir kurabiye tarifim var. Kakaolu, tahinli, bol fındıklı, gerçekten efsane bir kurabiye oluyor. Mutlaka deneyin. Hemen yapım aşamalarına geçiyorum. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı tahin ve 1 su bardağı pudra şekeri ekleyeceğim. Pudra şekeri kullanmanızı tavsiye ederim. Kurabiyenin kıvamı için daha böyle döküm döküm bir dokusu olması için pudra şekeriyle yapmanızı tavsiye ederim. 3 yemek kaşığı kakao ekleyeceğim. Çok fazla kaşıkları doldurmayın, acı olmasın kurabiyeler. Bu malzemeleri karıştıracağım. Ardından ununu ekleyerek kurabiyeyi yoğurmaya başlayacağım. İçerisine kabartma tozu eklemiyoruz. Aldığı kadar un ilave edeceğim. İlk etapta 2,5 su bardağı kadar un ekledim. Un miktarı kurabiyenin içerisinde kullandığımız tahinin yoğunluğuna göre değişebilir. Kontrollü bir şekilde ekleyebilirsiniz sizler de. Yaklaşık 3-3,5 su bardağı arası un alacaktır. Klasik bir kurabiye hamuru olacak. Ele yapışmayan ama yumuşak, elde dağılmayan bir kurabiye hamuru. Kıvamını görebilirsiniz bir sonraki aşamada. Güzelce yoğuracağız. İçerisinde katı yağ yok, kabartma tozu yok, vanilya yok. Bunları tekrar belirtmek istiyorum. Zaten malzemeleri açıklama kısmına mutlaka ekliyorum. Sonrasında oradan takip edebilirsiniz. Kurabiyenin hamurunu oluşturdum. Elinize yapışmayacak gördüğünüz gibi. Ceviz büyüklüğünde bezeler yaparak kurabiyelerimize şekil vermeye başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri ilk önce yumurta akına, ardından da fındığa buluyorum. Ben bu arada fındıkları hazır olarak pirinç fındık olarak geçiyor bunlar. Bu şekilde kullandım. İsterseniz kavrulmuş fındık varsa evde onunla da yapabilirsiniz. Daha sonra elinizle biraz bastırdığınızda yumurta akına daha güzel yapışmış olacaktır kurabiyeler, pardon fındıklar. Bolca hem altını hem üstünü fındığa buluyorum. İsterseniz sadece üst kısmını da bulayıp altını sade olarak yapabilirsiniz. Ben böyle bol fındıklı yapmak istedim. Ama fındık, tahin ve kakao üçlüsü gerçekten birbirine hiç bu kadar yakıştırmamıştım. Çok beğendim. Eğer evde ceviz varsa cevizle de yapabilirsiniz. Ceviz de tahine çok yakışıyor.
Eğer ceviz ve fındık da yoksa evde susama da bulayabilirsiniz. Kavrulmuş susam olur, sade susam olur. Tabii ki onların vermiş olduğu lezzet farklı olacaktır. Ama yine de böyle dış görüntüsünün benzemesi için ve farklı bir lezzet vermesi için bu şekilde bu alternatifi de deneyebilirsiniz. Oldukça bereketli bir tarif. Göreceksiniz tam böyle dolu dolu bir tepsi kurabiye oldu. Bu kurabiyeler uzun süre bayatlamıyor, onu da söyleyeyim. Saklama kabında uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Ama çayın yanına, böyle kahvenin yanına git gel yiyebileceğiniz şahane bir kurabiye oluyor. Bu yüzden biraz tehlikeli olabilirler ama mutlaka deneyin. Kurabiyelerin yarısını tamamladıktan sonra fırını 180 derece alt üst ayarda hafif ılık hale getirmenizi tavsiye ederim. Çok soğuk fırına atmıyorum. Çok kaynak bir fırına da atmıyorum. Direkt kurabiyenin üzerindeki fındıklar haşlanmasın, kızarmasın diye. Ilık fırına yollayacağız. Tüm kurabiyeleri hazırladım. Fırından alırken hafif böyle yumuşak oluyorlar ama daha sonra kendini bekledikçe kurabiyeler çekiyor. Yaklaşık 10-13 dakika sanırım benim fırınımda pişmişti. Böyle hafif yumuşak. Fırının kapağını aralık bırakıp fırın içinde beklettim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İçerisine kabartma tozu olmadan görmüş olduğunuz gibi lezzetinden çatırdayan nefis kurabiyeler hazırladık. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Özellikle kahvenin yanına mutlaka yapın. Denemiş olduğunuz tariflere ait görselleri Instagram kayınvalidem ve ben hesabından bana yollayabilirsiniz. Oradan görüyorum. Aynı zamanda yorum kısmında da deneyenler paylaşabilir. Videolar hakkındaki görüş ve önerilerinizi de yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Videomu buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Aynı zamanda bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma hala abone olmamışsanız nefis tariflerimi kaçırmamak için mutlaka sağ alt köşeden kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şöyle kurabiyenin dokusunu göstereceğim. Ağızda dağılan nefis bir kurabiye olmuş. Bugünlük tarifimizin sonuna geldim. Umarım deneyecek olanlar da bu tarifi beğenirler. Yeni video ve tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.